Selamlar. Güzel bir cuma gününde. Sabah güneşiyle sizlerle birlikteyiz. Her günümüzün hayırlı olduğu gibi bugünümüz de hayırlı. Bugünümüz ayrı bir güzel. Bizim bayramımız bugün. Havada şu an bir rüzgar var. Lodos falan etkili oluyormuş. İnsanlara hani denk geldiğim, gördüğüm için söylüyorum. Çatıları falan düzgün yapmıyorlar, inşaatları falan. Uçuyor, gidip insanları çarpıyor, insanlar vefat ediyor. Allah korusun diyelim. Ama dikkat etmek lazım. Geçtiğiniz binaların altından, geçtiğiniz yerlerden dikkat edin. Yani sadece etrafımıza da bakmamız yetmiyor. Yukarıya, her yere bakmalıyız ne yazık ki. Öyle bir dönem. Üzücü şeyler tabii. İnşallah olmaz, kimsenin başına gelmez. Dikkatli olmalıyız. Şu gördüğümüz her şey Yüce Allah'ın bir nimeti. Esen o rüzgar, o tsunami, sel, hepsi Yüce Allah'ın bir nimeti aslında. Bizim bazı şeyleri düşünmemiz lazım. Tedbirimizi almamız lazım yani kısacası. Her yerin bir iklimi, bir coğrafi yapısı var. Bu yapıya göre hareket etmek lazım. Ülkemiz dört mevsim. Kış geleceğini herkes biliyor. Yani değişmez bu, sabit. Zamanı belki biraz bir hafta ileri gider veya geri gelir. Bu şekilde. Çok ekstra şeyler bazen oluyor, bazen olmuyor. Ne güzel bir güneş var. kırk bir A T. Elimizden geldiğince ilim yolunda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Ve bu öğrendiğimiz ilimle de insanlara bir faydamızın olması için çaba sarf ediyoruz. Biz mükemmeliz, her şeyi biliyoruz demiyoruz. Kimse de dememesi lazım. Ama elinden geldiğince her zaman hangi makama mevkiye gelirsen gel, önemli değil. Kendini geliştir. Ve geliştirdiğin bilgilerin insanlara bir faydası olması lazım. Bunun için bir çaba sarf etmen lazım. Bu önemli bir konu. Benim izlenim insanların böyle bir derdi yok. Tek derdi makam mevki elde etmek. Maddi menfaat. Başka hiçbir derdi yok. Ne yazık ki. Yani yüzde birlik bir kısım vardır. Belki onlar benim gibi düşünüyordur. Yok yani.
Böyle olunca ne oluyor? Öğrenci de maddi derde düşüyor. Tamam, hayatımız maddiyata bağlı ama ebedi alemi de unutma. Şunu unutma, hiçbir şey kalmaz sana. Bu kadar çaba sarf ediyorsun, uğraşıyorsun. Uğraş ama fazla takılı kalma. İlla arabam olacak. İlla şurada benim şeyim olacak. Önemli değil. Emin olun önemli değil. Asıl olan o yaptığın ameller. Sana kalmaz yani. Fazla takılma. Kendini harap etme bu yolda. Veremeyecek hesabın olur, hem de kendini yormuş olur. Gerek yok. İnsanlara mesela bakıyor. Bir izlenim edinmeye çalışıyorum. Dediğimiz gibi kimseyle bir derdimiz yok. İnsanlar da şey yani böyle bir mutluluk havası ben göremiyorum yani. Ya da ben çok farklıyım. Benim Allah'a şükür yüzüm her zaman gülüyor. Her zaman umutla, neşeyle bakıyoruz. Ama insanlarda biraz nasıl diyeyim böyle yorgunluk, bitkinlik. Biraz daha aktif olmamız lazım diye düşünüyorum yani. Fazla takılı kalmayalım. Yok şu sınavdan şu not aldım. Ne yapacağım, ne edeceğim? Oturup günlerce üzülmek gerek yok. Önemli değil ya. Bir daha girersin. Fazla takılma yani. Hayat önemli. Ve hepsinin hesabı var, unutma. Biz elimizden geleni yapalım. Ya gerçekten. Hani dost doğru bir şekilde yaşamaya çalışalım. Bu bizim için daha önemli. Yüce Allah'ın rızasından önemli bir şey olabilir mi? Olamaz. Yüce Allah'ın rızasını unutup, farzları unutup, her türlü böyle cahilce işlerle uğraşanlar emin olun veremeyecek hesabını. Kendini harap ediyorlar boşu boşuna. Bundan söylüyorum yani. Bizim daha mantıklı gitmemiz lazım. Olayımızın büyük olması lazım. Bu nedenle de söylüyorum. Emin olun sizin, sizin iyiliğiniz için. Sizin yaptığınızın bana bir faydası yok. Ama ben uyarmalıyım. Ve ben uyarırken de bazı konular yapmalıyım ki uyarabileyim. Yoksa hiçbir şey yapmayıp da çok şey bildiğini zanneden cahiller de var. Biz kötü örnekleri almayalım. İyi örnekleri almaya çalışalım önümüze. Ve her şeyden önce Peygamber Efendimizin izinden, onun sünnet-i seniyesinden gitmeliyiz. İkincisi hak kelam Kur'an-ı Kerim. Onu anlayarak, Devam etmeliyiz. Yoksa devamlı yok şuranın şeyi, şuranın bilmem neyi. Hikaye bunlar. Geçeceksin onları. Masal anlatmasın kimse bize. Sen onları yaptın, hepsini öğrendin. Hepsini amelde uyguluyorsun da sıra oraya geldi. Devamlı menfaat derdine düşüyorlar. Böyle bir cahillik olabilir mi ya? Sen bırak şimdi onları. Bize masal anlat. Bana anlatman da önemli değil. Her anını gören Yüce Allah var. Bunu unutma. Asıl olan odur yani. Öyle cahilce işlere girenler kendini kandırıyor. Başka bir şey yapmıyor yani. Onu söyleyeyim. Herkes kendine iyi baksın. Sağlığına da dikkat etsin diyorum. Hoşça kalın.